Merhaba, ben Çetin. Bu videoda Python ile klavyeden, kullanıcının klavyeden aralarında virgül olarak girdiği sayıları hem bu sayıları yazdıran hem de bu sayıların toplamını yazdıran Python kodlarını yazacağız. Öncelikle kullanıcıdan numaraları, sayıları isteyelim. Virgül kullanarak sayıları girin. Sonrasında girdiği sayıları, kullanıcının girdiği sayıları yazdıralım. Format numaralar. Print girdiğiniz sayılar 0 format numaralar. Sonrasında numaralar eşittir numaralar nokta split toplamı sıfıra eşitledik. For n in numaralar toplam eşittir toplam artı int n print girdiğiniz sayıların toplamı 0 2f.
Toplam. Şurada virgülü kullanarak sayılar girmesini istiyoruz. Sonrasında girdiği sayıları burada yazdırıyoruz. Burada her virgülün virgülden önce ve sonrasındaki sayıları şurada şöyle toplayıp toplama atıyoruz. En sonunda bu toplamı ekrana yazdırıyoruz şu şekilde. Çalıştıralım. 1, 3, 5, 5, 3, 1, 9. Şöyle gördüğünüz gibi 9 diye yazdı.